Kal Plus sunar.
Evet, otobüsümüz geldi. Yola doğru gidiyoruz.
Kaçtı?
yedi sekiz.
yedi sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yıllar sonra teyze gibi. bir iki üç, bir iki üç. Kaç?
Bence burası.
Ha?
Otobüse bindik şimdi. Yola doğru çıkacağız.
Ya gideceğiz işte.
Kaç saat sürer abi yol?
iki saat. iki saat süre yakın yani. Gidelim kardeşimizi bir görelim bakalım.
Evet.
İnşallah iyidir kendisi.
Mutlu ederiz inşallah ya.
İnşallah mutlu olur. Sürpriz yapacağız. Haberi yok.
Aynen. Evet.
İnşallah iyi olur yani.
Kom- komutanla iletişime geçtik bakalım.
Hadi inşallah hayırlısı olsun bakalım.
Nihayet geldik Alaşehir'e.
Şükürler olsun.
Şimdi
Şükürler olsun. Nereden beri yollardayız.
<laughs> vallahi öyle abi.
İstanbul'a daha çabuk gidip geliyorum biliyor musun? Vallahi.
Öyle abi. Kaptan yetmişin üzerinden gidiyordu yani normal.
Vallahi yetmiş üçtü, yetmiş üçtü ben bir ara bak.
Selamünaleyküm abi. Hoş geldiniz abi.
Aleykümselam, hoş geldik.
Nasılsınız abi?
İyi, sen nasılsın?
Abi. <laughs> Bu ne karizma.
Canım benim.
Kardeşim sen de hoş geldin.
Abi ne yapıyorsun ya?
Her yerde varsın sen ya.
Abi. Vallahi her yerde varız. Bak senin için geldim sırf.
Eyvallah.
Gel. Yeni model, iki bin yirmi altı model telefonumuz.
Öyle deme abi, duvardan duvara atıyorum kırılmıyor. <laughs>
Abi T J K'ya sana bir yarış izleyelim.
<laughs> T C K'yı açsana bunu.
Instagram'a falan da giriyor abi.
Giriyor mu?
Giriyor değil mi abi? Ne güzel.
Yarışları izliyoruz, takip ediyorsun bunun sayesinde ya.
Evet. Evet. E ne yapacaksın işte, garibanlık böyle bir şey bak. Şu görmüş olduğun telefonu ilk sahibi <laughs> Vedat'tır.
Evet, bugün farklı bir içerikle beraberiz. Sevgili değerli jokeyimiz Vedat Abiş'in askerlik ziyaretine geldik. Abi öncelikle nasılsın?
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Siz de o kadar zahmet ettiniz. Uzun yoldan geldiniz içerik için. İnşallah güzel bir içerik olur.
İnşallah abi, teşekkür ederim. Abi şimdi başlamadan önce klasik sorularımız olsun. Askerlik hayatı nasıl gidiyor? Bize biraz anlatır mısın?
Ya askerlik hayatı güzel. Ee, kısa bir dönem için geldik. Vatan görevi. Ee, askerlik bize gerçekten çok şeyler kattı. Ee, öncelikle e, sabretmeyi, beklemeyi, disiplinli yaşamayı öğretti. Her şeyi saatinde kalkıp yapmayı, uyumayı. Hani birçok şey hayatımıza kattı şimdiden yani. Daha on gün de olsa on beş günümüz var. Daha çok şey katacağına inanıyorum. Dışarıdaki hayatımızı da çok etkileyecek bunlar.
Evet. Şimdi gelelim önemli sorumuza gelelim. Bu yıl iki bin yirmi beş yılında beş tane grup bir kazandın. En çok kazanan jokeysin grup bir. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Ee, yani güzel bir başarı. Ee, başarıyı tabii e, önümüzdeki yıllar daha iyisini yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ee, Bunlar için gerçekten bize şans veren bütün at sahipleri, antrenörlere çok teşekkür ederim. Kazandıkça daha mutlu oluyoruz, daha motive oluyoruz. Bu başarıları daha iyilerini yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Peki abi askerlik bittikten sonra yeni kariyer, hedef planlamaları neler yeni sezon için, kış sezonu için?
Yani kış sezonu öncelikle çok e, sayıda grup yarışları olmuyor. Ama yaz sezonu için e, askerlik dediğim gibi bize çok şey kattı. Disiplinli yaşamayı, yani her şeyi saatinde yapmayı, beklemeyi, sabretmeyi öğretti bize. Yani dışarıdaki hayatımda da bunları uygulayacağım. E, daha iyi başarılar elde edeceğime inanıyorum yani.
Yani buradan birkaç kişiye de bildirmiştim Vedat abinin askerlik ziyaretine gideceğim diye. Çok kişiden selam geldi abi. Özellikle atçılık camiasından olmak üzere. Çok kişiden selam geldi. Onlara neler iletmek istersin hayranlarına, takipçilerine?
Aleykümselam derim öncelikle. Ee, biz buradayız. Ee, az çok yarışları da takip edebiliyoruz kısıtlı imkanlarla. Ee, tüm selam ileten yarışseverlere, camiamıza aleykümselam derim. Herkese kazası belası yarışların olmasını dilerim.
Teşekkür ediyorum. Salih abi senin var mı merak ettiğin soru? Sormak istediğin.
Vallahi ben eee, merak ettiğim çok şey var mesela. Yemeklerimiz nasıl Vedat'cığım?
Abi yemekler gerçekten çok güzel yemekler çıkıyor burada. Her şey e, denetim altında.
Ne güzel.
E, güzel yemekler çıkıyor. Bugün mesela öğlen ne yedik? E, orman kebabı.
Oo ne diyorsun ben? En son ben geçen sene Kurban Bayramı'nda yemiştim onu be.
E, <laughs> Abi yemekleri güzel, gayet güzel ya.
Çok iyi. E peki koğuşta kaç kişiyiz böyle?
Abi yirmi altı kişi kalıyoruz.
İnanmıyorum. Ne diyorsun ya?
Ge- geceleri biraz
yirmi, düşünsene abi yirmi altı kişinin on altısı horladığını düşün abi.
abi zaten geceleri biraz zor uyuyoruz.
dokuz kişinin ayağını koktuğunu düşün. Allah Vedat, ah canım benim. Bir de ben senin telefonuna hayran oldum.
<laughs>
iki bin yirmi altının en son çıkardığı telefon buymuş. Bunda çok güzel yarışlar seyredilir.
Oyunlar da güzeldir. Yılan oyunu
Oyunlar.
Yılan oyunu oynuyoruz burada.
falan.
<laughs> Sabah akşam. Ama yok abi, zaman geçireceğimiz e, güzel aktiviteler var burada. Bilardo, langırt, PlayStation.
<laughs> Oo ne güzel.
E, boş vakitlerimizde değerlendiriyoruz. Kitap oku- okuma fırsatı oluyor bizim için de.
Mesela karnınız acıkıyor, işte o anda kazandibi istiyorsun veya ne bileyim bir tatlı istiyorsun.
Var var abi, her şey var.
Tık telefonla hemen geliyor değil mi?
Yok telefonu değil, içeride bile var.
Aa öyle mi?
İçeride de var abi.
Pastalar var.
Aa süper.
Poğaça çıkıyor, çıkıyor tatlı çeşitleri.
Pizza miza var mı mesela? Hamburger pizza var mı? Burada var.
Ya daha çok pide pide çeşitleri var.
Aa.
Pide, lahmacun her şey var ya abi.
Abi çok iyi ya. O zaman ne diyeyim?
İmkanlarımız var burada.
O şimdi asker.
Biraz kilo al- alacağız ama.
<laughs> Abi burada harika ama yalnız yeriniz çok güzel. Biz buraya dün gelecektik. Dün niyetlenmiştik ama fakat dün İstanbul'da yarış olduğu için Mustafa kardeşimle yarışa gittik. Gece döndüm. Bugüne nasipmiş. Bu saatte buraya ulaştık.
Peki abi senin sanatçılık şeylerin nasıl gidiyor bize? Bir şurada videonun içerisindeyiz.
Vallahi ben e,
Güzel bir e, dörtlü bir şey söylesene abi bize.
ben sana her zaman sana ben beste yaparım kardeşim.
Söyle abi.
Yani e, ben sana beste yaparım da.
<laughs>
Şimdi burada sen millet oturuyor orada benim sevdiğim bir türkü vardır.
Ufak ufak veya mırıldan abi. Yok abi, sen içinden geleni sevdiğin bir parçayı söyle.
Ne bileyim yani içimde o kadar o kadar çok şarkı var ki yüzlerce.
<laughs> Ufak bir mırıldansan güzel olur abi.
Yani O zaman bir tane ufak sözü ve bestesi bana ait olmayan <laughs> şarkı olsun. Hani sen benimdin, hani göz bebeğimdin, hani en çok beni sevmiştin, hani ben canındım, ekmeğin aşındım, nerede kaldı sözlerin yalancı. Yolu sevgiden geçenlere gelsin.
Ağzına sağlık abi.
Bir gün konserine bekliyorum ama.
<laughs> Abi sen davet et, biz geliriz zaten.
İnşallah, inşallah.
Yolumuz düştüğü sürece.
Ben davet ediyorum ama sizin yarışlarınız benim iş hayatım. Yani denk gelemiyoruz. Yazın ben faal çalışıyorum biliyorsun. Siz de yazın oradan oraya dolaşıyorsunuz.
Evet abi.
Ama inşallah asker geceni yapamadık ama düğününde nasip olursa sahneye çıkarız inşallah.
En kısa zamanda.
Güzel bir gece olur memleketinde.
İnşallah abi. <laughs>
Vallahi.
Abi de Vedat abi ben sana şey getirdim dedim. Şimdi Vedat abi şeyini özlemiştir, jokeyliğini
Ha tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ne ya?
özlemiştir. Senden kalan bir hatıra vardı.
Koklamanı istedik yani.
He.
<laughs>
Tamam o zaman bunu buradan bir tane yarış şey takipçilerimizden birine hediye edeceğiz.
Evet, takipçilerinden birine.
Evet.
İnsan biraz ütüler var ya.
Şöyle yapalım isimleri.
<laughs> Vallahi.
O, yok yok Vedat yeni yıkattık bunu.
<laughs>
<laughs> Yeni
He. Senden bir hatıra <laughs> bana bu şarkı.
takipçilerimizden birine hediye edeceğiz abi bunu.
Evet, takipçilerimizden birine hediye ediyoruz.
Evet. Ütüleyip temizletip yollarız.
Evet. <laughs>
Aslında bir tane daha hediyemiz var.
En son takip eden benim, bana edersiniz o zaman.
Evet. Evet.
He abi sana edelim Manisa.
Tabii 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 tabii.
Sana ediyoruz abi.
Tabii.
İki tane vermişsin zaten, bir tane daha var.
Tamam, birini abiye hediye ederiz.
Birini burada, birini hediye ederiz.
Abi dükkana asarsın, asarsın burada.
Evet. Evet.
Eve asarım, dükkana niye asacağım?
He?
Abi bak
Ya.
Benim orası
e, çok iyi yıkadık bunu.
<laughs> O da sana kalmış
buhar.
Evet.
abi. <laughs>
Özledin mi? Kokusuna bak, kokuna bakıyorum.
Abi yemin ederim.
Çim kokuyor.
Bak hayatımızda öyle bir boşluk oluştu ki.
Kum kokuyor. Grup kokuyor.
<laughs>
İlaç gibi. Oh enerji.
Ama gerçekten abi yarışlardan e, biraz gerideyiz.
Ne güzel.
E, hayatımızda öyle bir boşluk oluştu ki yani buradaki zamanlarımızda gerçekten onu çok e, fark ediyoruz. O yüzden askerlikten sonra e, gerçekten işimize gücümüze daha iyi bakıcı- bakacağız yani abi.
Tabii canım ya, alışkanlık var ya dediğim gibi. İnşallah, inşallah.
Bunun değerini burada olunca daha iyi anlıyorsun abi.
İnşallah. Esas bundan sonra askerlik başlıyor biliyor musun Vedat'cığım?
Evet abi.
Bundan sonra hayat başlıyor. Uzun bir hayatın var, uzun bir yolun var. Allah'ım başarılarını daim etsin.
Amin abi.
Allah'ım hep gönlüne göre versin. İyi insanları karşılaştırsın karşına.
Amin abi.
Ben de.
Bir de dedim Vedat abinin canı sıkılıyordur. Telefon telefon yok. Ufak bir hediye daha getirdik.
Evet.
Ne He, o, o tam aradım biliyor musun?
Evet. Bunu takipçilere veremiyoruz abi. Hiç kusura bakma.
He, bunu ben okurum abi. Ne getirmiş?
Bunu okumanı istiyoruz yani.
Cengiz Ay
Bir dakika.
Beyaz gömleğiyle hayvan çiftliği.
Hayvan Çiftliği.
Evet.
Evet.
Görüyorsunuz mu efendim?
<laughs> Pembeli Vedat abi sever
Abi zaten zaman geçirecek bir şeyler yok.
Evet.
pembe.
Başlamıştım ya zaten.
Evet. Yani zaman geçmesi için bunları beyaz gece tabii.
Okuyorum. Kardeşim gösterelim abi öyle.
Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim. Ne demek.
Bunları askerden bitene kadar okuyacağım. Sana da anlatacağım <laughs> okumamışsan.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Bir haftada birine.
Ne bir hafta iki günde biter abi, can sıkıntısından burada ya.
Bu kadar da abi. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için tekrardan.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. O kadar yol geldin gerçekten, e, sana çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim, ne demek.
Kayıtlar çok kötü.
Abimiz şimdiden yarış kayıtlarına bakıyor geldiği gibi hemen.
Abi ne yapalım, imkanlar kısıtlı. Programı açamıyoruz, bakamıyoruz, izleyemiyoruz çok fazla.
Adana'da bile yedi, yedi.
Bir haftalık yarış sonuçlarını izliyorum.
Vay be.
Götürüm
Abi
Al senin olsun.
yanımda.
Dur dur kardeş çekme çekme vallahi dur.
güzel bir gündü. Teşekkür ediyoruz.
Yok yok, gel gel böyle gel.
Geçemezsin ki.
Abi operasyona gideceğiz.
Ya bu da hiçbir şey. Abi bitti. Görüşmemiz bu kadardı. Güzeldi.
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Kardeşim biz teşekkür ederiz. Zahmet ettiniz, geldiniz,
Biz teşekkür ederiz hakikaten.
Her zaman
bizi mutlu ettiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
buradayız. Rahat ol ya.
Evet.
Burada ev tuttuk. Evet.
HipodromSever ailesine görüşürüz. Herkese.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım.
Fog of War, the battle is on, and it's Fog of War coming out to score. Fog of War in the Summer Stakes.
beş numaralı George Briggs iki numaralı Buta'yı yakalıyor. İki safkanın mücadelesinde kazanan beş numaralı George Briggs oluyor.
Her şampiyonun arkasında tutkudan fazlası vardır. Kal Plus sundu.